Kiraz Mevsimi dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Özge Gürel'le Serkan Çayoğlu çifti, yedi yıllık birlikteliklerini geçen ay Almanya'da nikah masasına taşımıştı. Çift geçen haftada aşklarının başladığı yer olan İtalya'nın Verona kentinde düğün yaptı. Ünlü oyuncu çift ailelerinin ve yakın arkadaşlarının katıldığı düğün töreninde şıklıklarıyla dikkat çekti. Özge Gürel kendisi için özel olarak tasarlanan iki gelinlikle göz kamaştırdı. Çift, Nat King Love şarkısı eşliğinde ilk dansını etti.
And love is all that I can give to you. Love.
Düğün töreninin fotoğraflarını ünlü Fransız fotoğrafçı Nicolas Pelin Karahan, Ahmet Kural, Aybüke Pusat, Nihal Işık Saçan, Zuhal Acar, yapımcılar Ali ve İnci Gündoğdu, çiftin aileleri ve yakın arkadaşlarının yer aldığı elli davetli katıldı. İtalya'nın ünlü grubu Samoma'nın performansıyla başlayan gece, ünlü D J David Chaboy'un performansıyla devam etti. Düğünün yapılacağı mekanı öğrenen hayranları ise kapıda Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nu görebilmek için saatlerce bekledi. Çift davetlilere düğün hediyesi olarak Kanserli Çocuklara Umut Vakfı'na bağışta bulundu ve Dünya Doğayı Koruma Vakfı'ndan koala ve kutup ayısı evlat edindi.